Özel anları görebilirsiniz. Tamamen bulvar trafiğe kapatıldı. Çok Bakanı Ali Yerlikaya paylaşmıştı. Kahramanlarımıza acil şifalar diliyorum dedi. Son terörist etkisiz hale getirilinceye koliler var, kutular var içerisinde. O kutuların içerisinde muhtemeldir ki bu saldırıyı gerçekleştiren teröristlerin çok sayıda bomba koymuş ihtimali de olabilir.
Olay yerinde geniş güvenlik önlemleri alındı. Araştırmalar da devam ediyor.
Tüm riskler değerlendiriliyor ve şu anda o araç burada fünye ile, içinde ne olup olmadığı bilinmiyor ancak fünye ile patlatılacak ve kontrollü bir şekilde güvenliğe alınacak çevrenin de bölgeye sinyal kesiciler geldi.
Bomba imha ekipleri gerekli teçhizatlarını aldıktan ve kıyafetlerini giydikten sonra şu anda şüpheli aracın etrafında inceleme yapıyorlar.
Jammer'lar geldi ki bu aracın uzaktan patlatılmasına yönelik uzaktan bir saldırı olması bölgede gerek aracın iç kısmında gerekse arka kısmında bulunan o kolilere yakın noktalarda fünyeler yerleştirildi ve dumanlar yükselmeye devam ediyor.
Terörist hafif ticari araçla bombalı saldırı eyleminde bulunan teröristlerden biri kendini patlattı, diğeri etkisiz hale getirildi. Tamam.
Muhtemelen şu an ekiplerin tamamı bölgeden uzaklaştı.
Tamam, ben geçen buradan okurum zaten.
Bomba imha ekipleri dahil kontrollü şekilde bir patlama gerçekleştirilecek burada.
Sabah saat dokuz buçukta yankılandı bomba sesi başkent Ankara'da ve İçişleri Bakanlığı'nın
O kontrollü patlama sırasında kimsenin zarar görmemesi için de ekipler herkesi uzaklaştırdılar buradan. Trafik ekipleri, çevik kuvvet ekipleri biliyoruz. Önümüzde Taşkın Ural'ın gösterdiği o hafif ticari araçla bu saldırının gerçekleştirmeye yönelik teröristlerin buraya geldiğini biliyoruz. Teröristlerden biri kendisini patlattığını söyledi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya.
Sabah saat dokuz buçukta duyuldu bomba sesi başkent Ankara'da. İçişleri Bakanlığı'nın Atatürk Bulvarı girişinin hemen önünde iki terörist bakanlığa bombalı saldırı düzenlemek istedi.
Ve şu anda o koliler, aracın içinden çıkan o koliler bomba imha ekipleri tarafından kontrollü bir şekilde önce yere indirildi.
Bir kişi kendini bombayla patlatırken diğeri güvenlik işleriyle girdiği çatışma sonrası.
Ardından bir duman çitinin yükseldiğini görüyoruz.